Arkadaşlar, video geçmeden önce Guild açtık. World'ümüzün ismi Doberman. Rare World'dür. Katılmak için şartlar 3 VL depozito ve bana Discord'dan, Instagram'dan veya oyundan falan MSG atmanız. Neyse, hemen videomuza geçelim.
Oh, Layla, girl with a lightning smile. Oh!
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz Noob Profit Taktiği vs Pro Profit Taktiği. İlk başta arkadaşlar Noob'dan başlayalım. Evet arkadaşlar, Noob Profit Taktiği için ilk zamanlarımda çok yaptığım bir profit taktiği World, işte onu göstereceğim. Bu Horn World'üne gidip şöyle bir sesleri bir full kapatayım. Arkadaşlar, bu arada yeni ismim RYOH, Genç Portal hesabına güvenmeyin. Ben Genç Portal YT olarak yani hesabım ismi. Kim kayı yeni o 8 DL olmuş. Arkadaşlar, şimdi bir adam buraya şeyleri yazmamış. Birazcık bekleyelim. Şimdi çözelim kaç alıp kaçı satacağımızı. Arkadaşlar bakın. Şu kırmızı horn'un bak bu adam set çektiği için büyük ihtimalle birazcık pahalı diyor. Bu adam 230 mu ne diyor? Bu horn arkadaşlar, bakın şu kafasındaki şey. Bu arada arkadaşlar, alırken falan scam yemeyin. Ona da dikkat edin derim size. Bakın arkadaşlar, şimdi bunu 280 300 arası alıp kaçtı lan? 330'a falan satacaksınız arkadaşlar, unuttum. Çok eskiden çünkü bu profit taktiğini uyguluyordum. Bunda arkadaşlar 380 390 galiba alıp zaten arkadaşlar çok eğer profit taktiği öğrenmek isteyen biriyseniz bu world'e gelip arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Böyle baka baka öğrenirsiniz zaten. Burada bayağı bir profitçi var. Bakın prolar bile, bak bu mesela profiter. Bu profiter değil. Adamların tipinden çözebiliyorum. Bakın bu profiter. Şu hornla ben tek seferde 50 VL profit yaptığımı hatırlıyorum. Arkadaşlar bakın şu bu horn 7, 8, 9 max'a alıp 11'e satabilirsiniz. Şu an ne kadar bilmiyorum tam olarak. Neyse arkadaşlar, şimdi pro profit taktiğimize geçelim.
Evet arkadaşlar, Pro Profit taktiği için bu GC World'üne gideceğiz. Tabi girebilirsek.
A few moments later. A few moments later.
Arkadaşlar, bu GC değil de Seeds'e girelim. Tabi oraya da girebilirsek. Ya sikeceğim ya.
A few moments later.
Oh be. Evet arkadaşlar, şimdi geldik Seeds World'üne. Bir tane Legendary Dragon alacağız. Tabi bunun için en az 25 DL'niz olması gerekiyor. Şart yani. Ya sen ciddi misin? Satan yok mu Legend Dragon ya? Neyse arkadaşlar, size şöyle anlatayım. Şimdi 24'e alacaksınız Legend Dragon'u veya daha ucuza alabilirsiniz. Sonra akşamları çok rahat satılıyor, 25-26 gibi. Mesela diyelim arkadaşlar, 24'e mi alacaksınız? Adam World'u verdi. Scam yememeniz için gösteriyorum. Alıcısınız. Bakın arkadaşlar, burada kafes gibi, şunu kafes düşünün. Bu kafes gibi bir şey olacak. Onun içinde de Legend Dragon'un kafası olacak. Sonra adam size trade'den şeyi verecek. Key'i falan size daily koyup alacaksınız. Sonra bir tane elde tutulan pet gibi bir şey var. Dur hatta göstereyim size. Hatta pet bottle diye geçmesi lazım. Arkadaşlar zaten bu pet'te bulursunuz sarı bir şey. İşte sonra buraya tıklayacaksınız. Anahtarlar en aşağıda bir yazı çıkacak. Ona tıklayıp zaten elinize Dragon'u alacaksınız. Sonra satmak istediğinizde de yine aynı şeyi yapıp en alttaki şeye tıklayacaksınız. Zaten çok basit bir işlem. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.